Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar, ben Keşkoyun. Bugün Muhtar'la ve Barrio ile beraber 19 Mayıs Cuma günü tahminleriyle bir aradayız. 4 tane karşılaşmamız var. İkisi futbol, ikisi Euroleague karşılaşması. Öne çıkan tahminlerle bir arada olacağız. Bugün çok özel bir gün aynı zamanda da 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. Bugünü hepimiz için kutluyorum. Bugün aynı zamanda tabii ki Kurtuluş Savaşımızın da başladığı gün olarak geçiyor 19 Mayıs, biliyorsunuz. Çok önemli bir gün bizim için. Hepimizin kutlu olsun diyorum ve merhaba Barrio, nasılsın?
Merhabalar. Keşkoyun videoda gayet güzel bir giriş yaptım. Biz de 19 Mayıs'ımızı gururla kutluyoruz. Kıymetini bilene böyle günler çok anlamlı. Tekrardan herkesin 19 Mayıs bayramı kutlu olsun. Onun dışında gayet iyiyim Keşkoyun. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Güzel, başarılı tahminlerimizle çok güzel gidiyoruz. Katılan verdiğin tahminler için de teşekkür ederim. Güzel bir başlangıç yaptık. Bu ay biliyorsunuz arkadaşlar daha farklı şekilde ilerliyoruz. Güzel, başarılı gidiyor. Katılmayanlar varsa da onları da katıl paketlerine davet ediyoruz. Muhtar, sana da merhaba, nasılsın?
Merhabalar Keşkoyun. Teşekkür ederim, iyiyim. Hepinize selamlar arkadaşlar. Güzel analizler yaptık Barrio ile. Barrio Basket, ben futbol olarak ilerleyeceğiz. Hepimizin 19 Mayıs'ı kutlu olsun bu arada.
Evet.
19 Mayıs bayramımız kutlu olsun tekrardan.
Evet, teşekkürler. Evet arkadaşlar, ilk karşılaşmamız Parma Venezia ama bu maça geçmeden önce herkes hemen videomuzu beğensin. Videomuz bittikten sonra da yorumlarınızı bekliyor olacağım. Parma Venezia son maç. Ne düşünüyorsun maç hakkında, öne çıkan tahminleri nedir Muhtar?
Yani açıkçası kolay bir maç beklemiyorum ben Keşkoyun. Maç Parma'nın evinde olduğu için Parma'yı bir adım daha önde görüyorum ki nitekim son maçlarına baktığımız zaman Parma'nın bir yenilmezlik serisi var. En son 18 Mart'ta yenilmiş kendileri Como takımına. O da kırmızı karttan dolayı büyük ihtimalle yenildiler. Venezia de aynı şekilde bir yenilmezlik serisi yaptı. Onlar da en son 10 Nisan'da yenilmişler. Gene 1-0'lık bir skorla.
İki tarafta açıkçası eleme playofflarından kendini yükselme playofflarına atmak için çalışıyorlar ki Parma bu çabalarının sonunda 5.liğe kadar geldi. 3. ve 4. olan takımlar yükselme playofflarına gidiyor İtalya Serie B liginde. Bu maçın yerini açıkçası Parma olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Venezia'nın eğer yenerse herhangi bir değişiklik olmayacak üst sıralarda. Fakat Venezia kaybederse alt taraftakiler kazanması durumunda Venezia üst tura çıkmayı hayalinde bile göremeyecek. Çünkü eleme playofflarında altında kalmış olacak. O yüzden iki taraf için de önemli bir karşılaştırma olacak. İki tarafın da gol açısından herhangi bir sorun yok. Rahatlıkla gol buluyorlar. Sadece Parma'nın bazen defansları ve kalecileri çok iyi olduğu için son iki maçlarda gördüğümüz üzere kolay kolay gol yemiyorlar. O bir tık sıkıntı çıkarabilir bize fakat ben yine de Venezia'nın o sorunu aşacağını düşünüyorum. Dolayısıyla kombineci arkadaşlar için, kombine oynayacak arkadaşlar için benim ilk tercihim karşılıklı gol var olacaktır bu maçta. Canlıdan takip edecek arkadaşlar için de maç genelinde 1.5 üst bekliyorum ben. İlk yarısında biraz defanslar sıkılabilir. Yani çok bir atak olmayabilir. Defansların iyi iş yaptığını görebiliriz ilk yarılarında ama ikinci yarı ben bir golle kilidin açılacağını düşünüyorum. Canlıdan takip edecek arkadaşlar 1.5 üst ve sürpriz arayan arkadaşlar için de 2'nin üzerinde şu an bir oranı var. Maç sonu 1 yani Parma kazanır öneriyorum.
Teşekkürler Muhtar. Evet, kombinecilere tavsiyemiz bu maçta KG var tercih olacak arkadaşlar. Ve sürpriz olarak da ev sahibinin maçı kazanacağını deneyebilirsiniz dedi Muhtar. Bir diğer karşılaşmamız Almanya Bundesliga'dan Freiburg-Wolfsburg mücadelesi. Freiburg belki kendini Şampiyonlar Ligi için atmaya çalışacak, yukarılara atmaya çalışacak ama sence kimi önde görüyorsun maçta?
Evet, bu maçta gene zorlu bir maç olacak Keşko'nun. Freiburg son iki maçta açıkçası üst sıraları kendi ayağıyla tepti ve Avrupa Ligi'ne doğru yöneldi şu an 5. sırada. Belki de o son iki maçı kazansaydı şu an Şampiyonlar Ligi'nde oynamaya hak kazanabilecekti ama bu saatten sonra bana kalırsan işi zor biraz bana kalırsa. Hemen altında Wolfsburg var. Wolfsburg da son maçlarda güzel oynuyor. Dortmund maçını saymazsak güzel bir galibiyet serisi yaptılar. Baktığımız zaman onlar da şu an 6. sırada ve konferans ligi elemelerine gidiyor. Wolfsburg'un bu saatten sonra ilk 5'e girme ihtimali yok. Fakat maçı kaybetmesi takdirinde arkasından Leverkusen ve Frankfurt takip ediyor. Bu takımlar 6.liğa yükselebilir ve konferans ligi elemelerine bunlar gidebilir. Dolayısıyla Wolfsburg eli boş dönebilir yani bu lig sezonunda. Son maçlara da yaklaşmışken ben açıkçası iki tarafında kolay kolay maçı vermeyeceğini düşünüyorum. Maçın 0-0 bitme olasılığını görmediğim için ve bir taraf gol attığında diğer tarafında mutlaka gol bulacağını düşündüğüm için kombineye oynayacak arkadaşlar için benim ilk önerim karşılıklı gol var olacaktır yine az önceki maçtaki gibi. Maç 2.5 üste taşınabilir. Bunu maçın hızına göre deneyebilirsiniz. Ben bu maçta Freiburg'u değil de Wolfsburg açıkçası bir tık daha önde görüyorum. Çünkü Freiburg bir düşüş dönemine geçti son iki maçtır. Hatta kupa maçını da sayarsak son 3 maçtır. Ama Wolfsburg Dortmund maçının 6-0'lık yenilgisini saymazsak bir düşüşte değil. Gayet formları yerinde. Dolayısıyla ben Wolfsburg'u bir tık önde görüyorum. Ama dediğim gibi bu taraf açısından çok riskli bir karşılaşma. Öncelikli tercihim karşılıklı gol var olacaktır.
Evet, bu maçta güzel bir karşılaşma bizi bekliyor arkadaşlar. KG var tercihini tercih etmeyi tavsiye ettik. Sizler de fikirseniz değerlendirebilirsiniz. Ve şimdi de EuroLeague karşılaşmana geçeceğiz. Gerçekten iki tane karşılaşmamız var. Birisi Olympiakos Monaco, bir diğeri de Barcelona Madrid. Bunları Barrio ile değerlendireceğiz. Barrio, Olympiakos'u elimizden kıl payı kaçırdık diyebiliriz. Fenerbahçe olarak. Üzüldük ama yapacak da bir şey yok. Bu maçta kimi öne çıkartıyorsun?
Evet, dediğin gibi Fenerbahçe takımı çeyrek finalde Olympiakos'u bayağı bir zorlamıştı. Olympiakos EuroLeague'de normal sezonu birinci sırada tamamlamıştı. Fenerbahçe 8. sıradan rakibi olmuştu. Birkaç maçta zorladı Fenerbahçe ama son maçta kadro kalitesi ve Olympiakos'un yaklaşık 10 yıldır, 15 yıldır 5. maçların hiçbirini kaybetmemesi, yani tecrübesiyle Fenerbahçe'ye geçtiler. Şimdi karşısında daha enteresan bir takım var. Monaco EuroLeague'in en böyle değişik kadrolarından bir tanesi. Bu ne demek oluyor? Çok atletik bir takımlar. Gerçekten takımdaki birçok oyuncu atletizmi çok üst seviyede. Bu Olympiakos'un sistemine biraz ters geleceğini düşünüyorum. Olympiakos tabii ki de daha tecrübeli takım. Şunu da söyleyelim, bu maçlarda yarı yarıya seyirci olacaktır. Final Four'da Litvanya ülkesinde Zalgiris'in salonunda oynanacak. Yani bir takımın seyirci avantajı çok olacağını düşünmüyorum ama Olympiakos taraftarı bir tık daha fazla olabilir. Çünkü Yunan taraftarlar böyle maçları gitmeyi özellikle çok seviyorlar. İyi bir destek vereceklerdir. Maça gelecek olursak Olympiakos'un tecrübesiyle maçı kazanacağını düşünüyorum. Kazanarak pazar günkü finale çıkacak ilk takım olacaktır bence Olympiakos. Burada Olympiakos kazanırı benim ilk tercihim olacak. Onun dışında bu maçta çok fazla bir sayı beklemiyorum açıkçası. Yani 160'lı sayıları geçeceğini çok düşünmüyorum. Yani burada baremlere de bakacak olursak alt tercih de mantıklı olabilir. Arkadaşlarımız alt tercihinde burada takip edebilirler. Hani baremler Türkiye'de 159,5 şeklinde açılmış. Yani orta baremler. Burada 160 sayı çıkacağını düşünmüyorum ben. Hani 70'li sayılarda her iki takım da bitirecektir. Çok hani fark olacağını düşünmüyorum açıkçası. Monaco çünkü mutlaka zorluk çıkaracaktır bu atletik kadrosuyla birlikte. Analiz anlamında böyle, bahis anlamında tercihlerimiz Olympiakos kazanır ve 159,5 alt olacak bu maçta.
Evet, Olympiakos'u ön plana çıkardık. Finalde bekliyoruz arkadaşlar. İlave olarak da 159,5 sayı alt olarak değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşmamız Barcelona Madrid. İki tane çok formda bir takım karşı karşıya gelecek. Zorlu bir mücadele. Ne düşünüyorsun?
Evet, hem Euroleague'de Final Four mücadelesi hem de bir El Clasico diyebiliriz basketbolda. Gerçekten her iki takım da bu sene iyi basketbol oynadılar. Özellikle Real Madrid tarafı Partizan'ı inanılmaz bir şekilde eledi. 2-0 geri düşmüşlerdi serilerde. Kendisi aslında 2-2 maçı kaybetmişlerdi. Sonra 3 maç üst üste kazanarak yarı finale geldiler. Barcelona'da bu senenin iyi takımlarından bir tanesi. Aslında basketbol anlamında baktığımız zaman çok hani göz önünde olmayan bir takım. Yani bahis severlerin çok sevdiği bir takım olarak görmüyorum ben Barcelona'yı. Çünkü hem koçu hem de oyun sistem açısından çok iç açıcı bir takım değil ama maçları bir şekilde kazanıyorlar. Geçen sene Anadolu Efes'e elenmişlerdi. Oradan da kalma bir hesap olacaktır. Yani bu sene EuroLeague'i kazanma anlamında daha çok istekli olacaklardır. Ama basketbolda ben Madrid'i hiçbir zaman karşıma almayı sevmiyorum. İnanılmaz tecrübeli bir takım ve kadro kalitesi de gerçekten üst seviyede ve çok çok tecrübeli basketbolcuları var kadrosunda, her an her şeyi yapabilecek basketbolcuları var. Hem derbi olması hem de bu maçlar tek maç üzerinden oynayacak ve kazanan takım finale çıkacağı için çok hani fark maç içinde çok sayı farkı beklemiyorum. Burada ben Madrid'in 8 sayı fark yemeyeceğini düşünüyorum. Baremler bence biraz fazla açılmış. Madrid'e biraz haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Tecrübeli takım her ne kadar Barcelona'nın kadrosu daha kaliteli olsa da Madrid'in bu maçta 8 sayı fark yemeyeceğini düşünüyorum. Ayrıca bu maçta da hani 600 tercihleri olarak da bu maçın da alt biteceğini düşünüyorum. Burada da 160'lı sayılar çıkmayacaktır bence. Arkadaşlarımız burada da alt tercihlerini takip edebilirler.
Evet, teşekkürler. Öncelikle Madrid 8 sayı fark yemez dedik arkadaşlar. Bunu değerlendirebilirsiniz. Yine aynı şekilde 160 sayının altında bir baremi tavsiye etti Barrio. Teşekkürler Barrio. İki tane Euroleague karşılaşmasına değerlendirdik.
Evet, hatta
Buyur.
şöyle daha net bir şekilde aslında açıklayayım iki maçı da. Normal sezonda mesela Monaco iki maçı da yenmişti Olympiakos'a karşı ama bu maçta Olympiakos tarafı daha tecrübeli, işte kazanan takım finale çıkacak ve defansif anlamda Olympiakos daha iyi olacağı için kazanacağını düşünüyorum ve bu tip maçlar çok hani üste yatkın olmuyor çünkü defansif anlamda süreyi de oyuncular ve koçlar iyi kullanıyorlar. Burada hani alt biteceğini düşünüyorum. Madrid maçıyla alakalı baremlere baktım. 163.5 altı güzel duruyor. Yani bu maçta 164 sayı çıkacağını düşünmüyorum. Madrid maçının özelinde Madrid'de bir sürpriz yaparsa, açıkçası maçı da kazanırsa, finale çıkarsa kesinlikle şaşırmam. Yarın bu maçları ben de an ve an takip edeceğim. Final Four gayet güzel geçiyor. Bütün takımlara başarılar dilerim. Bahislerimizi de dinleyen arkadaşlarımızı, değerlendirecek arkadaşlarımızın hepsine bol şanslar.
Evet, teşekkürler Barrio. Ayrıca arkadaşlar Telegram'da Keştim olarak NBA Basket kanalımız da var. Orada basket tercihlerimizle gün içerisinde NBA, Euroleague ya da Türkiye Ligi karşılaşmalarını değerlendiriyoruz. Hala katılmayanlar varsa herkes katılabilir. Teşekkürler Barrio, teşekkürler Muhtar.
Ben teşekkür ederim Keşko'yun. Moderatörlüğün için güzel moderatörlük yaptın bize. Bari senin de emeklerine sağlık. Güzel maçlar analiz ettik. Umarım analizlerimizde yanılmayız ve tüm tercihlerimiz gelir. Hepimizin bol şansı olsun şimdiden.
Evet. Emeğine sağlık Varyo.
Teşekkürler Keşko'nun, senin de emeğine sağlık. Bu maçlarla alakalı tabii bu analizler dışında katıl gruplarında da paylaşımlarımız devam ediyor. Orada da güzel bir şekilde özellikle futbolda ağırlıklı başladık. Altın pakette özellikle. Orada üst üste 3 tane kombinemiz başarılı oldu. Bakalım hafta sonunda güzel kombinler çıkacaktır. Sarı kart tercihlerini paylaşmaya başladık. Korner tercihlerini paylaşmaya başladık. Onun dışında yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız için bazı seçenekleri paylaşıyoruz. Ve NBA bahisleri Telegram'da paylaşıyoruz ama orada da gayet güzel gidiyoruz. Son yaklaşık bir haftadır sanırım tüm bahislerimiz geldi diye hatırlıyorum. Euroleague maçlarıyla alakalı paylaşımlarımız olacak. Dinleyen herkese teşekkür ederiz. Hafta sonu videolarında görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmasın arkadaşlarımız.
Evet arkadaşlar, teşekkürler. Videomuzu yararlı buluyorsanız lütfen yorumlarınızı ve beğeninizi eksik etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.